Olsa eteyne biha, onu getiririz, teraziye koyarız. Ve kefa bina hasibin, hesap görücü olarak Allah diyor ben yeterim. Onun için terazi var, mizan var. Mümin nasıl bunlardan gafil gafil bir hayat sürdürebilir? Nasıl Allah'tan utanmadan oraya buraya saldırabilir? Öyle olmaması lazım. Onun için çok dikkatli olmamız lazım. Her sözün ne vardır? Bir hesabı vardır. Bir hesabı vardır. Mesela Allah Celle başka kelimede وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Bilgin olmadığı şeyin ardına düşme. Bilgin olmadığı şeyin, yani senin böyle menfaatine bu şeylerin ardına düşme. İnne sam'a, muhakkak ki kulak, vel basara, göz, vel fuade, gönül, kalp, kullu ulaike kâne anhu mes'ula. Hepsi ondan sorumludur. Yani Allah sana göz verdi, gözün hesabı yok mu? Allah sana kulak verdi, kulağın hesabı yok mu? Allah sana el verdi, elin hesabı yok mu? Vardır, var. Eğer ki biz bunları Allah yolunda harcarsak, Allah yolunda harcarsak, Allah'ın istediği şekilde yaparsak, bunlar kendi aleyhimize, ya Rabbi şahidim senin yolundaydı. Ama vallahi bunlar eğer Allah yolunda, Resul yolunda harcanmazsa bunların hesabı çok çok zor verilir. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sonra biz size verdiğimiz nimetlerden sizi hesaba çekeceğiz diyor Allah. Yani hiçbir şey boş değildir. Kesinlikle hiçbir şey boş değildir. Allah verdiyse hesabı da vardır. İşte Allah Celle Celaluhu anlamayı nasip etsin. Allah Celle Celaluhu bu azaları kendi yolunda harcamayı nasip etsin. Öyle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam başka hadis-i şerifte kefa bil mer'i ismen en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Kefa bil mer'i ismen, kişiye günah olarak yeter. Neyi? En yuhaddise bi kulli ma semi'a. Her duyduğunu konuşması kişiye günah olarak yeter. Her duyduğunu konuşması. Eğer ki biz böyle olursak, vallahi Kur'an'a ve sünnete göre gidersek çok mükemmel bir insan oluruz. Mükemmel bir insan oluruz. Aynı sahabe efendilerimize benzeriz. Ama biz Kur'an'a ve Muhammed Mustafa'dan uzaklaşırsak, inanın Allah'a çok sıkıntı çekeriz. Hep böyle zarar.
Mesela Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali ne muhteşem insanlar. Bunlar hepsi bizim örneklerimizdir. Biz bunları kendimize örnek almamız lazım. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı kendimize örnek almamız lazım. Örneğimiz o. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ. Allah'ı isteyenler için Allah diyor. Allah'ı isteyenler için, Allah'a kavuşmayı umanlar için Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'da çok büyük bir örneklik vardır. Allah diyor ki onu örnek alın kendinize. Yani peki biz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın neyini örnek alacağız? Sözlerini, hadislerini, yaptıklarını, konuştuklarını, Allah Resulü nasıl davranıyordu, evde nasıl davranıyordu, dışarıda nasıl davranıyordu, her yerde nasıl davranıyordu. Mümin onun hayatını güzelce öğrenip ve hayatına tatbik ederse Allah'ın yardımıyla gül gibi insan olur. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ. Allah'a kavuşmayı umanlar için. Tabii ki ama ne gariptir değil mi? Ne gariptir Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yanı o muhteşem peygamberin yanında bir hayatı geçirip de iman etmeyen, kafir olarak ölen insanlar da olmuştur. Nasıl bir iştir bu? Yani düşünebiliyor musunuz? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la berabersin. Devamlı onunla berabersin. Devamlı onu görüyorsun ama iman etmiyorsun. Niye? Allah'ı istemediği için Allah da onu istemiyordu, iman vermiyordu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o kadar mucizeler gösteriyordu o müşriklere, o Medine'de de münafıklara. Yani biz Allah'ı istersek Allah'ın yardımıyla Allah Celle Celaluhu nasip eder. Bize düşen nedir? Bize düşen Allah'a gitmek, Allah'a dönmek, Allah'ın yoluna hizmet etmek, iyi olmak. Mesela Allah Celle Celaluhu ne diyor? وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ. Rabbinizden olan mağfirete koşun. Allah diyor mağfirete koşun. Nasıl? Yani biz eğer Allah'a, dine, imana, camiye, secdeye gidersek biz Allah'a gitmişizdir. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ. Rabbinizden olan mağfirete koşun. وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ. Yeni eni gök ve yerler kadar olan cennete koşun. Burada Allah temsil veriyor. Yani o kadar yer ve gök o kadar geniş ki, o kadar geniş ki Allah misal veriyor. Eni yerlere gök kadar olan cennete koşun. Uiddet lil muttakin. O cennet muttakiler için hazırlanmıştır.
Yani şimdi cennet cehennem var mıdır? Şimdi vardır. Nereden biliyoruz? Bu tür ayetlerden biliyoruz. Uiddet. Yani a'adde malum, uidde meçhul, madi siga. Uidde, a'adde ya'iddu. A'adde, uidde. Uidde ne demek? Uiddet hazırlanmıştır. Yani a'adde ya'iddu hazırlanacak değil, hazırlanmıştır. Uiddet lil muttakin, muttakiler için hazırlanmış olan cennete koşun diyor Allah Celle Celaluhu. İnşallah oraya girdiğimizde artık gelmeyeceğiz Allah'ın yardımıyla. İşte muttakiler kimlerdir? اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. Onlar hem genişlik anında hem de sıkıntı anında ne yaparlar? İnfak ederler. وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ. وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ ne yaparlar? Öfkelerini yutarlar. وَعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. İnsanları affederler. Bunlar muttakilerdir. وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Allah iyilik edenleri sever. Yani biz bakacağız. Biz bakacağız. Eğer bir insan Allah ve Resul'e göre yaşıyorsa, hayat sürüyorsa onu seveceğiz. Ama kim olursa olsun bakacağız. Allah ve Resulünün haram kıldığı şey, yasak ettiği şey varsa onda, velev ki uçsun havada, ondan kaçacağız. Ölçü yine diyorum, Kur'an ve Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta alimlerimiz şöyle derler. Diyorlar ki siz bir adam gördünüz, adam uçuyor. Tamam mı? Uçuyor adam resmen ha. Yani keramet, ona keramet denilmez de istidraç denilir. Adam uçuyor resmen. Bakın, bakın o adama. Eğer ki bu Kur'an'a ve Muhammed Mustafa'ya, Muhammed Mustafa'dan aykırı, sünnete aykırı, Kur'an'a aykırı bir şey varsa onda vurun onun kanadını, kırın. O istidraçtır. Kesinlikle o hak üzerinde değil. Velev ki uçsa dahi. Bir adam gördüğünüz su üstünde yürüyor diyor. Ulema öyle der. Su üstünde yürüyor. Yani keramet gösteriyor güya. Ondan sonra bakın yine Kur'an'a ve sünnete aykırı bir şey varsa onu batırın denize. Niye? Çünkü kesinlikle o ehli sünnet değildir. O insanları aldatır. Ha, onun için biz Müslümanlar, müminler biz bakacağız. Kim olursa olsun. Bakın bana, bakın bana, ona şuna, her kim olursa. Eğer ki size Kur'an'ı ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti anlatıyorsa, ondan yaşatıyorsa, şey yapıyorsa ne ala. Ama bakın Kur'an ve sünnete aykırı bir şey varsa biliniz ki o batıldır ve yok olacaktır.
Ve şunu da bilelim, aziz cemaat, şunu da bilelim. Allah öyle diyor ayet-i kerimede: وَلَا يَغُرَنَّكُمْ بِاللّٰهِ غُرُورٌ. Hiç kimse sizi Allah'la aldatmasın. Hiç kimse sizi Allah'la aldatmasın. وَلَا يَغُرَنَّكُمْ بِاللّٰهِ غُرُورٌ. Hiç kimse sizi Allah'la aldatmasın. Yani bakın adama. Eğer ki adamda Kur'an ve sünnet varsa ne ala, çok güzel. Allah cümlemize nasip etsin. Ama Kur'an ve sünnetten aykırı şeyler varsa Allah onu rezil edecektir. Şunu da bilelim. Bir insan eğer ki Allah'la insanları aldatırsa, vallahi bu hep olmuştur, olacaktır. Allah'la insanları aldatırsa, Allah o insanların gözü önünde onu rezil etmeden öldürmeyecektir. Allah o insanların gözü önünde, o Allah'la aldatan insanların gözü önünde o adamı rezil rüsva etmeden bu dünyada ahirete almayacaktır. Onun için biz Kur'an'a ve Muhammed Mustafa'ya bakacağız. Kim dinimize, imanımıza, gençlerimize sahip çıkıyorsa, ondan sonra dini, imanı, Kur'an'ı anlatıyorsa başımızın tacıdır. Ama kim de Kur'an'a ve sünnete aykırı bir şey varsa onu ayaklarımızın altına alırız Allah'ın yardımıyla. Allah onu rezil rüsva edecektir. Allah Celle Celaluhu sırat-ı müstakim yolundan ayırmayın. Tabii ki Allah diyor, ne diyor? وَاتَّبِعْ سَب۪يلَ مَنْ اَنَابَ اِلَيَّ Lokman suresinde. Bana yönelmiş kişilerin yoluna uyun. Kim yönelmiştir Allah'ın yoluna? Peygamber aleyhissalatü vesselam. Ve peygamberin yoluna uyanlar. Ne yazık ki bazı öyle kendini bilmez, kendini bilmez böyle, yani kendini bilmez insanlar öyle dinimize çok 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 zarar veriyorlar. Allah bizi onların şerrinden muhafaza etsin. Allah Celle Celaluhu bizi sırat-ı müstakim yolundan ayırmasın. Allah bizi onların şerrinden muhafaza etsin. Onun için biz özellikle bu ayeti hiç unutmayalım. وَلَا يَغُرَنَّكُمْ بِاللّٰهِ غُرُورٌ. Hiç kimse sizi Allah'la aldatmasın. Hiç kimse sizi Allah'la aldatmasın. Allah Celle Celaluhu Kur'an'a ve Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam tabi olmayı nasip etsin. Zaten onun dışındaki yollar hepsi çıkmazdır. Kur'an ve sünnetin dışındaki olan yollar hepsi çıkmazdır. Yani sünnet nedir? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamaları, konuşmaları, yaptığı şeyler. Eğer biz bunlara uyarsak inşallah Allah'ın yardımıyla hiçbir zaman sıkıntı çekmeyiz. Allah Celle Celaluhu uymayı nasip etsin. Yani sımsıkı sarılmamız lazım. Eğer sarılmazsak başka başka şeyler oluyor.
Eğer Kur'an'a ve Muhammed Mustafa'ya sarılmıyorsak o zaman sıkıntı yaşayacağız. Mesela Abdullah İbni Mektum geliyordu camiye. Ya Rabbi, onların imanında bize de nasip et ya Rabbi. Ne teslimiyet. Abdullah geliyordu camiye. Ondan sonra cami bir ara böyle doldu, bayağı kalabalık oldu. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Abdullah ama caminin dışındadır. Kör sahabe. Caminin dışındadır. Kalabalık olunca Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, dedi herkes yerinde otursun dedi. Herkes yerinde otursun. Ses Abdullah'a da gitti. Caminin dışında, yolun ortasında. Herkes yerinde otursun deyince Hazreti Abdullah orada oturdu. Çünkü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dedi herkes yerinde otursun. Orada oturdu. Camiye gelenler Abdullah burası cami değil kalk, çünkü gözü görmüyordu. Abdullah burası cami değil, kalk kalk. Yok dedi, vallahi dedi ben duydum ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dedi herkes yerinde otursun, ben burada oturacağım. O kalk demeyince kalkmayacağım dedi. O kalk demeyince ben kalkmayacağım. Niye? Duydum ki dedi herkes yerinde otursun. Ben de burada oturacağım. Yani öyle teslimiyet, öyle teslimiyet olduğu zaman Allah'ın yardımıyla Kur'an'a ve Muhammed Mustafa'ya sımsıkı sarıldığı zaman Allah'ın yardımıyla ihlas olduğu zaman hiç kimse onu yenemez. İhlas Allah için. Allah için olan insana vallahi şeytanın dahi gücü yetmiyor. İhlaslı insana şeytanın gücü yetmiyor. Şeytan kendisi itiraf ediyor ayet-i kerimede Hicr suresinde. Kâle Rabbi, şeytan dedi ki Rabbi ey Rabbim, Kâle Rabbi febima agveyteni, Ya Rabbi beni azdırmana karşılık, yani Allah onu dergahından kovdu ya, o şeytanlığı istedi, Allah onu şeytan yaptı. Beni azdırmana karşılık le uzayyinenne lehum fil ardi, yeryüzünü onlara süslü göstereceğim insanlara, yani dünyayı, günahı, kötü şeyleri süslü göstereceğim. Ve le uğuyennehum ecmaîn, hepsini saptıracağım ya Rabbi dedi şeytan. Ve le uğuyennehum ecmaîn illa ibadeke minhumul muhlisin. Şeytan dedi ki illa ibadeke minhumul muhlisin. Ya Rabbi ihlaslı kulların hariç. Niye? Çünkü şeytan da itiraf ediyor. Benim ihlaslılara gücüm kuvvetim yetmiyor. Sadece niyeti Allah. Allah ve Resul'den başka bir şey bilmez mümin. Şeytan diyor ki benim gücüm bunlara yetmiyor. İlla ibadeke minhumul muhlisin. İhlaslı kulların hariç ya Rabbi. Allah bize ihlas nasip etsin. Tabii ki Allah da cevap verdi. İnne ibadi leyse leke aleyhim sultan. Benim kullarım senin onların üzerinde hiçbir gücün kuvvetin yoktur. İlla men ittebe'ake minel gâvin. Sana böyle tabi olan azgınların dışında kullarımın üzerinde hiçbir gücün kuvvetin yoktur dedi Allah.
Gerçekten adam böyle ihlaslı olduğu zaman, mümin ihlaslı olduğu zaman, Allah ve Resulüne sımsıkı sarıldığı zaman vallahi şeytanın kralı gelsin, ona hiçbir zarar vermez. Ama ne zaman ki bile ihlastan uzak olduğu, riyaya Allah muhafaza bulaştı, şuna.